Merhaba, ben Mehmet Şamil Öztürk. Bugün Kayserispor YouTube kanalında sizlerle birlikte olacağız.
Kayserispor'un UEFA'dan kazandığı kupanın adı nedir? Intertoto Kupası, Konferans Ligi.
Konferans Ligi.
Şamil Öztürk hangi mevkide oynamaktadır? Orta saha, kale.
Orta saha.
2022 Dünya Kupası hangi ülkede düzenlenmiştir? Suudi Arabistan, Katar.
Suudi Arabistan.
Şamil Öztürk'ün doğum günü hangisi değildir? 8 Mayıs, 9 Mayıs.
9 Mayıs.
Hangi futbolcu 2022 Dünya Kupası'nı kazanmıştır? Messi, Ronaldo.
Ronaldo.
Kayserispor'da bir numaralı formayı kim giymektedir? Bilal, Cenk.
Bilal.
Bu sezon takımın ilk golünü kim atmıştır? Cardozo, Gavranovic.
Cardozo.
Yanlış. Intertoto Konferans Ligi.
UEFA.
Konferans Ligi.
Konferans Ligi.
Orta saha, kale.
Orta saha.
Suudi Arabistan, Katar.
Suudi Arabistan.
8 Mayıs, 9 Mayıs.
9 Mayıs.
Messi, Ronaldo.
Ronaldo.
Bilal, Cenk.
Bilal.
Cardozo, Gavranovic.
Cardozo.
İlk golü Cardozo attı. Cardozo attı sanki adam.
Intertoto Kupası, Konferans Ligi.
Konferans Ligi.
Orta saha, kale.
Orta saha.
Suudi Arabistan, Katar.
Suudi Arabistan.
8 Mayıs, 9 Mayıs.
9 Mayıs.
Messi, Ronaldo. Bilal, Cenk.
Bilal.
Cardozo, Gavranovic.
Gavranovic.
Şamil hangi takımın altyapısından çıkmamıştır? Kayserispor, Gaziantepspor.
Kayserispor.
Futbol sahası kar yağdığında hangi renkte olur? Beyaz, yeşil.
Yeşil.
Türkiye Kupası finalinde ilk golü kim attı? Ramazan, İlhan.
Ramazan. Hadi konferans Ligi.
Intertoto Kupası Konferans Ligi.
Konferans Ligi.
Orta saha, kale.
Orta saha.
Suudi Arabistan, Katar.
Suudi Arabistan.
8 Mayıs, 9 Mayıs.
9 Mayıs.
Messi, Ronaldo.
Ronaldo.
Bilal, Cenk.
Bilal.
Cardozo, Gavranovic.
Gavranovic.
Kayserispor, Gaziantepspor.
Kayserispor.
Beyaz, yeşil.
Yeşil.
Ramazan, İlhan.
İlhan.
Hangisi Kayserispor'un renklerinden biri değildir? Siyah, sarı.
Sarı.
Kayserispor bu sezon hangi formayı giymektedir? Mavi, sarı.
Sarı. Al.
Intertoto Kupası Konferans Ligi.
Konferans Ligi.
Orta saha, kale.
Orta saha.
Suudi Arabistan, Katar.
Suudi Arabistan.
8 Mayıs, 9 Mayıs.
9 Mayıs.
Messi, Ronaldo.
Ronaldo.
Bilal, Cenk.
Bilal.
Cardozo, Gavranovic.
Gavranovic.
Kayserispor, Gaziantepspor.
Kayserispor.
Beyaz, yeşil.
Yeşil.
Ramazan, İlhan.
İlhan.
Siyah, sarı.
Siyah.
Yanlış. Intertoto Kupası Konferans Ligi.
Konferans Ligi.
Orta saha kale.
Orta saha.
Suudi Arabistan Katar.
Suudi Arabistan.
8 Mayıs 9 Mayıs.
9 Mayıs.
Messi Ronaldo.
Ronaldo.
Bilal Cenk.
Bilal.
Cardozo Gavranovic.
Gavranovic.
Kayserispor Gaziantepspor.
Kayserispor.
Beyaz Yeşil.
Yeşil.
Ramazan İlhan.
İlhan.
Siyah Sarı.
Sarı.
Mavi Sarı.
Mavi.
Hangisi Kayseri özgü yemekler arasında yer alamaz? Mantı, pizza.
Mantı.
Gavranovic hangi takımda futbol oynamıştır? Dinamo Zagreb, Hajduk Split.
Dinamo Zagreb.
Intertoto Kupası Konferans Ligi.
Konferans Ligi.
Orta saha kale.
Orta saha.
Suudi Arabistan Katar.
Suudi Arabistan.
8 Mayıs 9 Mayıs.
9 Mayıs.
Messi Ronaldo.
Ronaldo.
Bilal Cenk.
Bilal.
Cardozo Gavranovic.
Gavranovic.
Kayserispor Gaziantepspor.
Kayserispor.
Beyaz Yeşil.
Yeşil.
Ramazan İlhan.
İlhan.
Siyah Sarı.
Sarı.
Mavi Sarı.
Mavi.
Mantı Pizza.
Mantı.
Dinamo Zagreb, Hajduk Split.
Hajduk Split.
Emrah Başsan hangi takımda oynamamıştır? Galatasaray, Fenerbahçe.
Galatasaray.